Halk Ekmek'te şu anda e, şurada gördüğünüz e, normal somun ekmekler, mesela son beş yılı ele aldığımızda, beş yılın ortalamasına, özellikle Kasım ayına baktığımızda yedi yüz sekiz yüz bin seviyelerinde, bazen dokuz yüz bini de bulduğu anlar olmuştur. O seviyelerde üretimi seyrederken aynı makine sayısı, ilave bir personel almadan aynı yapıyla biz bunu bir milyon iki yüz elli bin seviyelerine kadar çıkarttık. Ciddi bir ihtiyaç var normal ekmeğe. Bunun yanında biraz önce yine sizin de gördüğünüz ambalajlı çeşit ürünler dediğimiz diğer nitelikleri farklı olan, içerikleri farklı olan, reçeteleri farklı olan ekmeklerimiz var. Yaklaşık kırk dört çeşit ekmek üretiyoruz. Bunun içinde galetalar var, kurabiyeler var, bebe bisküvileri var. Bunları hepsini denemenizi isterim. Halk Ekmek sadece somun ekmek üretmiyor. kırk dört çeşit birbirinden farklı lezzetler üretiyor. Kuruluş amacı ve o gün kuran irade ve kişiler, onları burada rahmetle anmak istiyorum. Sayın Ahmet İsvan'ı, Aytekin Kotil'i, Allah mekanlarını cennet etsin. Bu yapıyı bize kazandırmışlar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında temelleri atılmış. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar faaliyete geçmek için çok meşakkatli bir yoldan geçmiş. Bunun hikayesi çok derindir. Halk Ekmek tam da bir sosyal amaç için kurulmuş sosyal sorumluluk projesidir. Dolayısıyla her yoksulun rahatlıkla uygun fiyata sağlıklı ekmek alabileceği bir e, kuruluştur. Bu amacından bugüne kadar hiç ayrılmamıştır. Bundan sonra da ayrılmayacak. Daha da geliştireceğiz, daha da dönüştüreceğiz. En son teknolojik hale getirene kadar mücadelemiz devam edecek. Çalışmalarımızı sürdüreceğiz. E, dolayısıyla Halk Ekmek kamucu bir yaklaşımla kurulmuştur. Bir kamu hizmeti ve sosyal sorumluluk projesi olarak diye özetleyebiliriz.